Bugün yabancı bir hastamız vardı. Hastamızı kliniğimizde ağırladık. Şeffaf plaklarla ortodontik tedaviye başladık ve plaklarını kendisine verdik. Sonrasında bize bir haber geldi. Hocam, ben plakları unuttum, uçakta kaldı ve plakların hepsini kaybettim. Ben ne yapacağım? Tedavim yarım mı kaldı? Hastamız plaklarını tamamen kaybetmiş oldu. Yine de maalesef demeyelim çünkü biz hastamıza çözümünü bulduk. Hemen hızlı bir şekilde datalar bizde olduğu için fotoğraflar, ağız içi ölçüleri falan vesaire plaklarını tekrardan üretime başlattık. Plakları bize gelmiş olduğu zaman hastamıza transfer yaptıracağız. Yani kargo ile göndermiş olacağız. Ülkesinde, yaşadığı ülkede plakları kullanmaya başlayacak. Bizlere ayda bir fotoğrafları çekip gönderecek diğer yabancı hastalarımız gibi ve tedaviyi devam ettirmiş olacağız. Tedavi bitiminde Türkiye'ye döndüğü zaman tatil olur veya herhangi bir nedenle olur. Geldiğinde tedavi bitimini gerçekleştirip hastamıza bir beyazlatma armağan edeceğiz. Ve böylelikle sağlıklı, güzel bir gülümsemeye sahip olmuş olacak. Yurt dışındaysanız eğer sizlerle bizimle iletişime geçebilirsiniz. Gülüşünüzü güzel bir şekilde tasarlayabilirsiniz ve şeffaf plaklarla ortodontik tedaviye başlayabilirsiniz. Şeffaf plaklarla ortodontik tedavi bir tık kadar sizlere uzaklıkta.